AK Parti'nin 2023'e doğru şehir buluşmaları programları kapsamında Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Muharrem Kasapoğlu ve farklı illerden milletvekilleriyle AK Parti yöneticileri ve üyeleri Bolu'da bir araya geldi.
İnşallah devam edecek. Tekrar teşekkür ediyoruz ve
İlimizdeki bir otelde Bakan Kasapoğlu'nun katılımıyla gerçekleşen basın toplantısında Bolu'da yapılacak çalışmalar anlatıldı. Toplantıya AK Parti Bolu Milletvekilleri Arzu Aydın ile Fehmi Küpçü, AK Parti Bolu İl Başkanı Suat Güner, belediye başkanları, yöneticiler ve üyeler yer aldı.
aramızdalar.
Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Muharrem Kasapoğlu, Bolu'daki yurtların toplam yatak kapasitesi hakkında konuştu.
2002 yılında Bolu'da, bugün Bolu'dayız. Bugün günlerden Bolu. Sadece 1596 yurt yatağı varken bugün tam 12.656 yurt yatağı var. Bu bir eser siyasetinin en somut resmidir, örneğidir. Başkalarının spekülasyonla, yanlış bilgiyle, algıyla yapmaya çalıştığının üreterek, doğruyu, gerçeği ortaya koyarak, milletin derdiyle dertlenen bir anlayışla ortaya koyduğu eserdir, hizmettir ve bu mutluluğa ortak olmaktır. Ve biliyorsunuz değerli arkadaşlar, yurtlarımızda sağladığımız hizmetler, fiyat politikamız. Bu yıl hiçbir şekilde yurt ücretlerini ne yaptık? Artırmadık. Beslenme yardımını 25 liradan 60 liraya, aylık 1800 lira beslenme desteğimiz var.
Kasapoğlu, Bolu için yeni projeleri görüştüklerini de belirtti.
Yurtlarla ilgili yeni Bolu'ya dair, ilçelerine dair yeni projelerimizi konuştuk. Ve hamdolsun bunda da atacağımız adımları somutlaştırdık. Gerek il merkezimizde, kampüsümüzün en merkezi yerinde, gerekse ilçelerimizde bu ihtiyaca göre planlamalarımızı da hamdolsun ne yaptık? Not ettik ve inşallah bununla ilgili de en kısa zamanda harekete geçeceğiz.
Spor tesisleri hakkında da bilgi veren Kasapoğlu, Aladağ Kamp Merkezi'nde yenileme olacağını açıkladı.
Bolu'muzda gençlik kampımız var ve bu gençlik kampı noktasında da yeni bir modernizasyon çalışmasına Aladağ'da girdik ve inşallah onu da en kısa sürede tamamlayıp hem Bolu'muzun hem Türkiye'nin tüm illerindeki gençlerin, evlatlarının hizmetine sunacağız.
Kasapoğlu, Yaşamkent Mahallesi'nde yeni spor tesisini de müjdeledi.
Bir takım yeni projelerimiz var. Bunlardan bir tanesini müjdeleyeceğim.
Yaşamkent Mahallesi'nde spor kompleksi.
Mahallemizde.
Futboluyla, basketboluyla, voleyboluyla, tenisiyle ve salonuyla, gençlik merkeziyle birlikte orada mükemmel bir alanı inşallah Bolu'muza kazandırıyoruz.
50 bin 50 bin nüfusa.
Tabii Bolu spor şehri. Burada hem doğa sporları var, hem salon sporlarına yönelik ciddi çalışmalar var ve hem de kış sporları açısından örneğin Kartalkaya bu anlamda önemli bir destinasyon, dünya çapında bir destinasyon. Buraya yönelik de az önce onu yine masaya yatırdık. Buraya yönelik de önemli bir çalışmayı inşallah hem bakanlık olarak hem diğer kurumlarla işbirliğiyle yeni bir proje olarak ortaya koyacağız.